Evet, merhabalar. Tekrardan. Şimdi artık bu açık olan tüm alanlarımı şöyle kapatabilirim. Kapattım. Projemi şöyle de kapattım. Klasörümü toparladım. Şimdi web tarafına geldim. Dependencies kısmından Manage NuGet Packages dedim. İlgili paketlerimi dahil edeceğim. Identity Core dedim. Ee, Microsoft A S P nokta NET Core Identity paketimi yüklüyorum. Deprecated diyor ama hani eski bir versiyon, hani artık geliştirilmeye devam etmiyor diyor. Ama biz bu zaten bu versiyonu bize yetecek. Bir de bunun Entity Framework Core ile ilgili olan kısmı ekleyeceğiz. Microsoft A S P nokta NET Core Identity Entity Framework Core şu. Bunun da bunu aslında web tarafına değil. Bir saniye. Bunu kapatayım. Onu da context'imizin olduğu kısma, buraya. Dependencies'den Manage NuGet Packages diyelim. Ee, identity Entity desek. A S P nokta NET Core Identity Entity Framework Core. Tamam, şurası. Bunun şimdi diğer sürümle aynı olması lazım. Yoksa hata alabiliriz. Şöyle paketler kısmından bir bakalım. Entity Framework Core yedi sıfır on altı kullanmışız. Tamam, biz de yedi sıfır on altıyı kuralım ki hata almayalım. Kabul ettim. Tamam, ilgili paketlerimi yükledim. Şimdi context kısmını bir açalım. Context açmadan önce bir entity kısmına gelelim. Entities'de şöyle add e, ne diyelim? Class. Add class dedim. E, ne diyeceğim? App user. Application user da diyebilirdik. Kısaca app user da diyebiliriz. Şöyle public dedim. Nereden miras alacak? Identity user'dan. Identity user e, Identity Entity Framework Core paketini biz Entity'ye kurmadık, değil mi? Ha, kurmadık. Buraya da kurmamız lazım.
Latest version. Latest version değil ama işte bir saniye. Son sürümü dersek hata alırız. O zaman şu data access'e kurduğumuz paketin bir saniye. Sürümünü yedi sıfır on altı diye hatırlıyorum ama bir saniye pakete bakalım. Ee, yedi sıfır on altı. Evet, buraya da kurmamız gerekiyor. Şöyle add manage NuGet packages dedim. Identity ile ilgili Entity Framework Core paketimin yedi sıfır on altı sürümünü buraya da ekleyeyim. Kabul et dedim. Tamam. Şimdi şuraya artık ilgili namespace gelecektir. Şöyle geldi. Identity user içerisinde bir T K değeri. T K biz ne tutmuştuk? Object I D tuttuk her yerde. Burada da aynı tutalım. Object I D. Tamam. İçerisinde bizim ne ekleyebiliriz? Hani ekstradan name surname de ekleyebiliriz. Normalde çünkü tablolarında şöyle içerisine gidersek identity user içerisine şu an niye gidemiyorum? Şöyle go to definition desek. Hı. Şimdi ne var? I D'si, username'i, işte e-mail var. İşte password'ü hash olarak tutacak. Phone number var. Phone number zorunlu değilmiş zaten. Yani aslında e-mail, kullanıcı adı ve şifre gibi bir alanı var. Ekstra biz hani ad soyad da tutmak istersek buraya şöyle ne diyelim? Prop tab public string türünde, hatta ayrı ayrı da yeri name surname direkt tek bir değer buraya ekledim. Tamam. Tamam. Şimdi değişiklikleri kaydetti falan dedi ama bu şu an projemiz ayakta sanırım, o yüzden. Tekrar entity kısmına geliyorum. Şöyle bir de app role ekleyeceğim. Yeni bir class. App role. Bunu da yine public yapıyorum. Public class app role. Bu da nereden? Yine identity role miras alacak. Yine içerisine primary key değeri olarak object I D verdik. Buraya bir şey yazmayacağım. Konfigürasyonumu yapabilmem için buraya girdim. Bu da tamam. Şimdi artık data access kısmından context'imizi açabiliriz. Artık burası Identity D B context'ten miras alacak. Identity D B control nokta dedim. Entity Framework Core ile ilgili olan namespace'i dahil ettim. Tamam. Çok güzel. Şöyle bakıyorum.
Tamam. Şimdi şöyle, şimdi migration işlemi burada olmadığı için artık e, direkt işlemlerimizi yapabiliriz. Ama program C S'e bir tabi registration işlemi kaldı. Şöyle use MongoDB D B context'in altına şuraya ne diyeceğim? Builder nokta services nokta add identity diyeceğim. İçerisine app user ve app role değerlerimi verdim. Bir de T K istiyor muydu burada bizden? Object I D değerimizi istiyor muydu? İstiyordu sanırım, evet. Tamam. Bunu verdik. Yok, hata aldık. Bakayım overload'unda ne var? Sanırım şuna gerek yoktu ya. Şunu, evet, gerek yokmuş, tamam. Bir de şuraya add Entity Framework Stores diyorum. Buraya da context'imi vereceğim. Buranın ismi de neydi? Mongo context miydi? Villa context miydi? Neydi? Bir saniye. Villa context miydi? Evet, Villa context. Tamam. Burayı da verdim. Çok güzel. Başka bir işlemimiz sanırım yok. Ha, var. Unuttum. Context'te Identity D B context kısmına buraya app user ve app rolümü. Ha, burada T K değerimi buraya veriyordum, doğru. Object I D türünde T K değerimi de verdim. Tamam. Şu ana kadar bir sorun yok gibi duruyor. Evet. Tamam, şuraya edit code diyelim. Tamam. Şöyle buraya kadar tamam gibi duruyor. Şimdi paketlerimizi, ilgili paketlerimizi dahil ettik. O zaman bir sonraki bölüme geçelim mi yoksa burada devam edelim? Şöyle bakayım. sekiz dakika. Devam edelim ya. Bölmeyelim. Şimdi web kısmında artık bir controller oluşturacağım. Ee, işlemlerimi yaptığım register controller gibi ya da işte login ya da hepsini account adı altında tutabilirim. Şöyle add controller, hesap işlemlerinin tamamını yaptım. Şöyle account controller ekleyelim. Tamam, çok güzel. Index değil, login olacak. Bunun bir de post kısmı olsun. Public e, asenkron metot olacağı için public async task içerisine IActionResult türünde yine login diyeceğim. Ama tabi buraya bir parametre girmemiz lazım. Onun için bir D T O oluşturmamız lazım. Şöyle return View dedim. Şimdilik hata vermemesi için şuraya bir string name diyeyim. Hatamız ortadan kalksın. Şimdi D T O kısmına gelelim. Şöyle D T Os. Şuraya add new folder. Identity ile ilgili D T O'larım olacağı için buraya identity D T Os diyeyim. İçerisine bir register, bir de şey tutacağım. Login D T O tutacağım. Register D T O dedim. Public olarak. Kayıt esnasında bize ne gerekiyor şimdi? Prop top dedim, public string. Bir name surname değerimiz var. Sonradan eklemiştik app user kısmında. Tamam. E-mail mutlaka olacak. Username olacak. E-mail, username, password olacak bir de tabii ki. Password. Tamam. Kayıt esnasında bunlara ihtiyacımız var. Tamam. Burası login. Ha pardon ya, login yazmışım. Login demeyeceğim. Register diyeceğim. Şimdi değiştireyim. Önce kayıt edeceğiz ki sonra giriş yapalım. Register. Tamam. Şimdi register kısmını yapabilmem için şuraya içerisine D T O'yu vereceğim. Register D T O türünde bir register D T O. Tamam. Şimdi şuraya private read only user manager. User manager içerisinde user sınıfını bekliyor. App user diyorum. User manager'ı buraya dahil ettim. Control nokta deyip generate constructor dedim. Çok güzel. Şimdi şöyle register D T O kısmımız var. Ama biz app user türünde bir kayıt yapıyoruz. O zaman var user dedim. Eşittir new app user diyeyim. Şöyle içerisine girdim. Şöyle değerlerim geldi. Name surname değerini nereden gelen? Parametreden gelen register D T O'dan gelen name surname'e eşledim. Sonra e-mail'im var. E-mail'imi D T O'dan gelen e-mail. Başka username'im var. Username'im register D T O'dan gelen username. Password'umu burada vermeyeceğim. Password'u çünkü hashleyerek kaydedeceği için. Şu içerisine tekrar gideyim. E-mail, username, name, surname. Tamam, bu kadar diye düşünüyorum. Tamam. Şurada Noktalı virgülümü ekledim. Şimdi await ile birlikte, hatta şöyle bir result tutalım. Var result eşittir await ile birlikte user manager nokta create async metodumu çalıştıracağım. İçerisine ne bekliyor bizde? App user türünde bir user bekliyor. User'ımı verdim. Şöyle bakayım, içerisinde bir overload'u daha varmış. Ama bu şekilde çalıştığını düşünüyorum. Tamam. Şimdi result'a bize identity türünde bir result gelecek. Tamam. If dedim. If result succeeded. Başarılı olursa. Başarılı olmazsa önce onu yapalım. Şöyle başarılı olmazsa ee, ne olsun? Result'ın içerisinden gelen hataları bize göstersin. Result nokta errors içerisinde şöyle for each ile dönelim. Şöyle var item in result nokta errors dedik. Tamam. Model state nokta add modal error, hatalarımızı ekle. Hangi hatalarımızı? Key değeri. Şimdi key değerine gerek yok. Biz sadece mesajı lazım bize. Şuraya da, pardon, çift tırnak değil. Item nokta description. Hatanın açıklaması gelsin. Tamam. Başarılı olmazsa hatalarımızı ekledik model state'e ve ne diyelim? Aynı kısmı bize, view bize geri döndür. Else kısmı şurası olacak. Başarılı olursa bizi return redirect to action diyelim. Redirect to, yanlış yazıyorum sonra. Redirect to action dedim. Nereye yönlendirsin? Login'e yönlendirsin. Şöyle. Şimdi şu an oluşturmadık ama login'e yönlendirsin. Tamam. Redirect to action login. Güzel. Login'i de yine burada tutabiliriz. Şöyle şurada şu metodumu kapattığımda tamam, doğru. Şimdi önce bir kaydetmeyi deneyelim. Tabii bunun önce içerisinde bir view eklememiz lazım. Register'a geldim. Add view dedim. Bir Razor view olacak. Şimdi burası bir layout kullanmayacak tabii ki. Register altında account'un içerisinde register. Tamam, ekle.
Buraya eklesin. Buraya bir tema dahil etmemiz gerekecek. Yani kayıt olacağımız bir tema. Onu da buluruz internetten bir tane tema. Ya da kendimiz şöyle bir form oluşturabiliriz. Bootstrap'ten alabiliriz. Hani artık o kısmı e, siz yapabilirsiniz güzel bir şekilde. Villa ile ilgili şöyle temaya uygun bir tane register kullanabilirsiniz burada. Şöyle burayı sildim. Ben şöyle bir Bootstrap'ten şey alacağım. Bootstrap'in sitesine giriyorum. Şöyle şöyle dokümantasyona geldim. Şuradan formlar diyor bakın. Şöyle şöyle form kontrol kısmına bir bakalım. E-mail adres falan gibi bir alan var. Password. Başka ne olabilir? Şöyle input group'tan bakalım. Şuraya username'i falan gibi bir alan var. Kullanıcı adı, işte e-mail adresi falan gibi. Bu da olabilir. Burada bir duralım. Ben bir tane buraya uygun bir tane şey bulayım. Temada tema bulayım. Daha güzel olsun. Şimdi böyle e, geçiştirmiş olmayalım. Güzel bir şey olsun. Burada kalalım.